Hepinize selam arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizinle beraber ben matematikten bir proje almıştım. Ve o projeyi şimdi yaptım, matematik gazetesi. Şimdi size bu matematik gazetesini göstereceğim, tanıtacağım. Belki size bir gün böyle bir şey düşerse faydalanırsınız bu videodan. Şimdi kapağı böyle arkadaşlar.
Gazetenin adı ne Kerem?
Ben bilirim gazetesi. Çünkü matematik eskiden işte matematik aslında ben işte bilirim demekmiş. Biz ben bilirim koyduk. Şimdi açıyorum. Arkadaşlar burada köşe yazısı var. Bakın arkadaşlar. Burada matematik tarihi yazıyor. Burada matematik ismi nereden gelir yazıyor. Ve burada da C. Morley'in bir sözü yazıyor. Okuyayım arkadaşlar. Bir matematik problemine dalıp gitmekten daha büyük mutluluk yoktur demiş arkadaşlar. Dünyadaki ünlü matematikçiler ve matematiği kazandırdıkları. Euclid arkadaşlar. Pythagoras, Isaac Newton arkadaşlar, Albert Einstein, Harezmi, Ali Kuşçu, Cahit Arf, bunların hepsi yazıyor. Bu da Pisagor'un, işte Pisagor teoremi bu da. Şimdi Cahit Arf'ın bir sözünü okuyacağım. Burada gene yazıyor. Matematikte zekadan önce sabır gelir. Arkadaşlar bunu Cahit Arf söylemiş. Şimdi çeviriyorum arkadaşlar. Burada Hipatia var. Burada karakat, karakatür burada da var. Burada Hipatia var.
Kim o?
Arkadaşlar ilk kadın matematikçi. Burada yazıyor. Burada pi sayısı var arkadaşlar. Burada pi sayısı ile ilgili şeyler yazıyor. Yani <laughs> her kapağına bir söz yazdım arkadaşlar. Gene bu sözü okuyayım. Matematik bilimlerin sultanıdır. Gauss arkadaşlar söylemiş. Şimdi diğer sayfaya geçtik. Ali Nesin ile röportaj şeyi yaptık. Google'dan araştırdık, bulduk bu röportajı. Sonra burada bir söz yazıyor. Öyle bir matematiğim var ki yaş problemi çözüyorum. Çocuk babasından büyük çıkıyor falan yazıyor. Burada burada matematikçilere neden Nobel ödülü verilmez yazıyor arkadaşlar.
Burada da matematikçiler hangi ödülü alır yazıyor arkadaşlar. Aşağıda Türkiye matematikte dünyada nerede yazıyor. Bunda Ziya Selçuk yazmış arkadaşlar. Gelin bir söz var. Bu sefer Newton'un sözü. Newton işte. İnsanlar sayılar gibidir. O insanın değeri ise o sayının içinde bulunduğu sayı ile ölçülür arkadaşlar demiş. Çevireyim. Burada matematiği kolaylaştıran işlemler var. Burada kesirlerin toplanması.
Bunlar bunlar çok eğlenceliydi, değil mi?
Evet. Burada kesirlerin toplanması var arkadaşlar. Burada kolay bölme işlemi. Burada çıkan dokuz tekniği. Burada bölmede sonsuzluk. Burada Japonya matematik tekniği. Burada ne yazıyor? on beşlik kolay on beşli kolay çarpma yöntemi.
on beş ile
Burada asal sayıların toplamı. Burada da iki basamaklı kolay çarpma. Burada da bir şey var, öyle resim. Burada gene Albert Einstein'ın sözünü okuyacağım. Arkadaşlar bu arada bir dahaki sayfada söz yok. Matematikte karşılaştığınız güçlükler için endişe etmeyin. Emin olun benim karşılaştıklarım sizinkinden daha büyüktür. Albert Einstein arkadaşlar demiş. Beşinci sınıf matematik bulmacası arkadaşlar. Bakın şöyle. Burada matematik gibi olacaksın. İşte burada Nasrettin Hoca'nın sözü yazıyor arkadaşlar. Yani fıkrası. Matematik gibi olacaksın. Etrafındaki güzellikleri toplayacaksın. Seni üzenleri hayatından çıkaracaksın. Gerçek dostlara ekmeğinin aşını böleceksin. İki yüzler, iki yüzlülerle elinin tersiyle çarpacaksın. Evet arkadaşlar. Burada bir karikatür var gene. Burada gene o şeyin, bulmacanın gene dikeyi bu. Burada da gene kim söylemiş bilmiyorum. Burada yine bir şey var. Yine okuyayım. Evlenmeden önce elli kiloydu. Şimdi olmuş yüz elli kilo. Gelmiş hala evlilik aşkı öldürüyor diyor. E sen aşkı yemişsin, evlilik ölmüş zaten yazmışlar. Evet arkadaşlar, şimdi çeviriyorum.
Son sayfa.
Bu da son sayfa. Arkadaşlar burada şey yazdım. Son dakika magazin yazısı yazdım. Burada hayatın matematiği ya diye bir tane şiir değil. Akrostiş. Ha, bu, bu da akrostiş. Bu da akrostiş. İkisi de akrostişti. Burada gene karikatür var bir tane. Burada bir tane karikatür var. Ve bu benim şeyim şimdi.
Okuyayım bunu. Benim okuduğum okul, ders, öğretmen, adım, soyadım, sınıf ve norm ve konu. Konusu matematik gazetesi oluşturma. Bu kadar arkadaşlar.
Evet, söylemek istediğim bir şey var mı bu projeyle ilgili?
Bu projeyle ilgili yok ama arkadaşlar kanalıma abone olup like atarsanız sevinirim. Çünkü bu gazete için ben bir iki hafta üç hafta falan uğraştım. Kanalıma abone olup like atarsanız sevinirim. Görüşürüz.